Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduktan sonra 3 gün kadar annesi Hazreti Amine tarafından emzirildi. Sonra da Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe Hatun bir müddet emzirdi. O zaman Mekke halkının çocuklarını bir süt annesine vermeleri adetti. Mekke'nin havası çok sıcak olduğundan çocukları havası iyi, suyu tatlı olan civar yerlerdeki yaylalara gönderirler. Çocuklar bir müddet oralarda verildikleri süt annelerinin yanında kalırlardı. Her sene bu maksatla Mekke'ye birçok süt anaları gelir, birer çocuk alıp giderlerdi. Çocukları büyütüp teslim edince de çok ücret ve hediyeler alırlardı. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu senede yaylalarda yaşayan Beni Sa'd kabilesinden birçok süt analar Mekke'ye geldiler. Emzirmek üzere bir çocuk almışlardı. Beni Sa'd kabilesi Mekke civarındaki kabileler arasında şerefte, cömertlikte, mertlik ve tevazuda ve Arapçayı düzgün konuşmakta meşhurdurlar. Kureyş kabilesinin ileri gelenleri çocuklarını daha çok bu kabileye vermek isterlerdi. O sene Beni Sa'd kabilesinin yurdunda şiddetli bir kuraklık ve kıtlık olmuştu. Bu sebeple ücretle çocuk emzirip sıkıntılarını gidermek üzere her senekinden daha çok süt annesi Mekke'ye gelmişti. Bilhassa zengin ailelerin çocuklarını alıyorlardı. Gelen kadınların her biri birer çocuk almışlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetim olduğu için fazla ücret almama düşüncesiyle ona talip olan çıkmamıştı. Gelen kadınlar içinden iffeti, temizliği, hilmi yani yumuşak huyluluk, hayası ve güzel ahlakıyla tanınmış Halime Hatun adında bir kadın da vardı. Binek hayvanları zayıf olduğu için diğerlerinden daha sonra Mekke'ye ulaşmışlardı. Kocası ile Mekke'de dolaşarak zengin ailelerin çocuklarının alınmış olduğunu görünce eli boş dönmemek için bir çocuk arıyorlardı. Nihayet görünüşüyle hürmet celbeden ve siması çok sevimli olan bir zat ile karşılaştılar. Bu zat Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip idi.
Onunla torununu almak üzere anlaştılar. Abdülmuttalip Halime Hatun'u Hazreti Amine'nin evine götürdü. Halime Hatun şöyle anlatır. Çocuğun başucuna vardığımda yünden beyaz bir kundağa sarılı, yeşil ipekten bir örtünün üstünde mışıl mışıl uyuyordu. Etrafa misk kokusu yayılıyordu. Hayret içinde kalıp bir anda ona öylesine ısındım ki uyandırmaya bile gönlüm razı olmadı. Elimi göğsüne koydum. Uyandı ve bana baktı. Öyle bir tebessüm etti ki kendimden geçtim. Annesi böylesine güzel ve mübarek çocuğu bana vermez korkusuyla derhal yüzünü örtüp kucağıma aldım. Sağ mememi verdim, emmeye başladı. Sol mememi verdim, emmedi. Abdülmuttalip bana dedi ki, sana müjdeler olsun ki hanımlar içinde senin gibi nimete kavuşan olmadı. Amine Hatun da bana çocuğunu verdikten sonra, ey Halime, 3 gün evvel bir nida işittim ki, senin oğluna süt verecek kadın Beni Sa'd kabilesinden Ebi Zeybe soyundandır diyordu. Ben de dedim ki, ben Beni Sa'd kabilesindenim ve babamın künyesi Ebi Zeybe'dir. Halime Hatun yine şöyle anlatmıştır. Amine Hatun bana daha nice vakaları anlattı ve vasiyette bulundu. Ben de Mekke'ye gelmeden önce bir rüya görmüştüm. Rüyamda bana, ey Halime, Mekke'ye var, orada çok faydalanırsın. Sana bir nur arkadaş olur. Bu rüyayı henüz kimseye anlatmadım, gizledim dedi. Mekke'ye gelirken de sağımdan solumdan sesler duydum ve bana gayipten sana müjdeler olsun ey Halime. O parlak nuru emzirmek sana nasip olacak diye seslenildi. Halime Hatun şahit olduğu daha önceki hadiseleri anlatmıştır. Halime Hatun der ki, Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem alıp Hazreti Amine'nin evinden ayrıldım. Kocamın yanına gelince kocam onun yüzüne bakıp kendinden geçti. Ey Halime, bu güne kadar böyle güzel yüzlü bir çocuk görmedim dedi. Onu yanımıza alır almaz kavuştuğumuz bereketleri görünce de, ey Halime, bilmiş ol ki sen çok mübarek bir çocuk almışsın dedi. Halime de, vallahi ben de zaten böyle dilemiştim dedi.
Halime Hatun kocasıyla birlikte Muhammed Aleyhisselam'ı büyütmek üzere Mekke'den alıp yola çıktıkları andan itibaren onun bereketine kavuşmaya başladılar. Çelimsiz ve hızlı gidemeyen merkepleri öylesine hızlı gidiyordu ki, beraber geldikleri kafile onlardan önce yola çıkıp çok uzaklaşmış olmasına rağmen kafileye yetişip onları geçip gittiler. Beni Sa'd yurduna vardıktan sonra görülmemiş bir bolluğa ve berekete kavuştular. Sütü az olan hayvanları bol bol süt veriyor, bunu gören komşuları hayret edip bunu emzirmek için aldıkları çocuk sebebiyle olduğunu açıkça anlıyorlardı. Kuraklık sebebiyle çok sıkıntıya düşünce yağmur duasına çıktılar. Onu yanlarında götürüp dua ederek onun hürmetine bol yağmura ve berekete kavuştular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem süt annesi Halime Hatun'un sağ memesini emer, sol memesini emmezdi. Onu da süt kardeş emerdi. 2 aylık iken emekledi, 3 aylık olunca ayakta durur, 4 aylık iken duvara tutunarak yürürdü. 5 aylık iken yürüdü, 6 aylık iken çabuk yürümeye başladı. 7 aylık iken her tarafa gider oldu. 8 aylık iken anlaşılacak şekilde 9 aylık iken gayet açık konuşmaya başladı. 10 aylık iken ok atmaya başladı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Halime Hatun şöyle anlatmıştır. İlk konuşmaya başladığında La ilahe illallah vallahu ekber velhamdülillahi rabbil alemin dedi. O günden sonra Bismillah demeden hiçbir şeye elini uzatmazdı. Sol eliyle bir şey tutmazdı. Gece gündüz belli zamanlarda bevlederdi. Yürümeye başladığında çocukların oynadıkları yerden uzak dururdu ve onlara biz bunun için yaratılmadık derdi. Her gün onu güneş ışığı gibi bir nur kaplar ve yine açılırdı. 2 yaşına girdiğinde gelişmiş gösterişli bir çocuk olmuştu. Üzerinde beyaz bir bulut daima onunla birlikte hareket eder, onu gölgelerdi. Bir gün Halime Hatun farkında olmadan süt kardeşi Şeyma ile öğlenin yakıcı sıcağında kuzuların yanına gitmişti. Halime Hatun onu yanında göremeyince hemen arayıp buldu. Şeyma'ya niçin sıcakta dışarı çıktınız dedi. Şeyma, anneciğim, kardeşimin başı üzerinde bir bulut onu daima gölgeliyor dedi. Süt kardeşleri ve hiç kimse ondan asla incinmemişti.
Halime Hatun şöyle anlatmıştır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 2 yaşına girince onu sütten kestim. Sonra onu annesi Amine Hatun'a vermek üzere kocamla Mekke'ye gittik. Fakat onun öyle bereketlerine kavuştuk ki, ondan ayrılmak, mübarek yüzünü görmemek bize çok güç geliyordu. Onun hallerini annesine anlattım. Amine Hatun, benim oğlumun büyük şanı vardır dedi. Ben vallahi bundan daha mübarek bir kimse görmedim dedim. Sonra Amine Hatun'a birçok bahaneler söyleyerek biraz daha yanımızda kalmasını istedim. Nihayet biraz daha yanımızda kalması için izin aldım. Tekrar yanımıza alıp kabilemize döndük. Onun bereketiyle malımız, mülkümüz ve şanımız arttı. Her işimizde nimetlere kavuştuk. Bir gün süt kardeşi Abdullah ile evlerinin yakınında bulunan kuzularının arasına gitmişlerdi. Süt kardeşi koşarak eve gelip beyaz elbiseli iki kişi Kureyşli kardeşimi yere yatırıp karnını yardılar, ellerini karnına soktular dedi. Halime Hatun ile kocası Haris hemen suretle koşup yanına geldiler. Baktılar ki rengi değişmiş, semaya bakıyor ve tebessüm ediyor. Sana ne oldu yavrucuğum diye sorduklarında şöyle anlattı Peygamberimiz. Yanıma beyaz elbiseli iki kişi geldi. Birinin elinde içi kar dolu bir tas vardı. Beni tutup göğsümü yardılar. Kalbimi de çıkarıp yardılar. Ondan siyah bir kan pıhtısı çıkardılar. Göğsümü ve kalbimi o karla temizlediler ve kapatıp koydular dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 yaşındayken olan bu hadiseye şakkı sadır, göğsünün yarılması denir. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de İnşirah suresinin 1. ayetinde bildirilmektedir. Muhammed Aleyhisselam'a peygamberliği bildirildikten sonra ashab-ı kiramdan bazıları, "Ya Resulallah, bize kendinizden bahseder misiniz?" deyince, ben ceddim İbrahim'in duasıyım, kardeşim İsa'nın müjdesiyim, annemin ise rüyasıyım. O bana hamileyken Şam saraylarını aydınlatan bir nurun kendisinden çıktığını görmüştü. Ben Sa'd bin Bekroğulları yanında emzirilip büyütüldüm. Bir gün süt kardeşim ile birlikte evimizin arkasında kuzuları otlatıyorduk. O sırada yanıma beyaz elbiseli iki kişi geldi. Birinin elinde içi karla dolu bir altın tas vardı. Beni tuttular, göğsümü yardılar. Kalbimi de çıkarıp yardılar. Ondan siyah bir kan parçası çıkarıp bir yana attılar. Göğsümü ve kalbimi o karla temizlediler buyurdu.
Halime Hatun 4 yaşından sonra onu Mekke'ye götürüp annesine verdi. Dedesi Abdülmuttalip Halime Hatun'a çok büyük hediyeler verip ihsanda bulundu. Halime Hatun onu Mekke'ye bırakınca sanki canım ve gönlümde onunla birlikte kaldı demiştir. Muhammed Aleyhisselam 6 yaşına kadar da annesinin yanında büyüdü. 6 yaşındayken annesi Ümmü Eymen adındaki cariye ile birlikte akrabalarını ve babası Abdullah'ın mezarını ziyaret etmek için Medine'ye gittiler. Medine'de bir ay kaldılar. Bu sırada Muhammed Aleyhisselam Beni Neccar kuyusu denilen havuzda yüzmeyi öğreniyordu. Bu sırada Medine'deki bir Yahudi bilgin ondaki nübüvvet alametlerini gördü. Yanına yaklaşıp ismini sordu. Ahmet'tir deyince Yahudi bilgin bu çocuk ahir zaman peygamber olacaktır diye bağırdı. Gene orada diğer Yahudi alimlerinden bazıları da ondaki peygamberlik alametlerini görmüşler ve peygamber olacağını anlamışlardır. Bunu birbirleriyle konuşup anlatmışlardır. Onların bu sözlerini duyan Ümmü Eymen durumu Hazreti Amine'ye haber verince Hazreti Amine ona bir zarar gelmesinden çekinerek onu alıp Mekke'ye dönmek üzere yola çıktı. Ebva denilen yere geldiklerinde Hazreti Amine hastalandı. Hastalığı artıp sık sık kendinden geçiyordu. Başında duran oğlu Muhammed Aleyhisselam'a bakarak şu beyitleri söyledi. Eskir yeni olan, ölür yaşayan, tükenir çok olan, var mı genç kalan? Ben de öleceğim, tek farkım şudur, seni ben doğurdum, şerefim budur. Geride bıraktım hayırlı evlat, gözümü kapadım, içim pek rahat. Benim namım kalır daim dillerde, senin sevgin yaşar hep gönüllerde. Biraz sonra Amine Hatun vefat etti. Orada defnedildi. Hazreti Amine vefat ettiğinde 20 yaşındaydı. Ümmü Eymen, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın yanına alıp birkaç gün süren yolculuktan sonra Mekke'ye getirip dedesi Abdülmuttalib'in yanına bıraktı. Muhammed Aleyhisselam'ın babası ve annesi İbrahim Aleyhisselam'ın dinindeydi. Yani mümin idiler. İslam alimleri onların İbrahim Aleyhisselam'ın dininde olduklarını ve Muhammed Aleyhisselam'a peygamberliği bildirildikten sonra da onun ümmetinden olmaları için diriltilip kelime-i şehadeti işittiklerini, söylediklerini ve böylece bu ümmetten de olduklarını bildirmişlerdir. Muhammed Aleyhisselam 8 yaşına kadar da dedesinin yanında büyüdü.
Dedesi Abdülmuttalip Mekke'de sevilen ve çeşitli işleri idare eden bir zat olup heybetli, sabırlı, ahlaklı, dürüst, mert ve cömert bir insan idi. Fakirleri doyurur, hatta aç, susuz kalan hayvanlara bile yiyecek verirdi. Allah'a ve ahirete inanırdı. Kötülüklerden sakınan, cahiliye devrinin çirkin adetlerinden uzak duran bir zat idi. Mekke'de zulme, haksızlığa engel olur, oraya gelen misafirleri ağırlardı. Ramazan ayında Hira Dağı'nda inzivaya çekilmeyi adet edinmişti. Çocukları seven ve şefkat sahibi olan Abdülmuttalip, Muhammed Aleyhisselam'ı bağrına basıp gece gündüz yanından ayırmadı. Ona büyük bir sevgi ve şefkat gösteriyordu. Kabe'nin gölgesinde kendisine mahsus olan minderinde onunla beraber oturur, mani olmak isteyenlere bırakın oğlumu, onun şanı yücedir derdi. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem dadısı Ümmü Eymen'e ona iyi bakmasını önemli tembih eder, oğluma iyi bak, ehli kitap benim oğlum hakkında o ümmetin peygamberler olacak diyorlar dedi. Ümmü Eymen demiştir ki, onun çocukluğunda ne açlıktan ne de susuzluktan şikayet ettiğini görmedim. Sabahleyin bir yudum zemzem içerdi, kendisine yemek getirmek istediğimizde istemem tokum derdi. Abdülmuttalip uyurken ve odasında yalnızken ondan başkasının yanına girmesine müsaade etmezdi. Onu daima öper, okşar, sözlerinden ve hareketlerinden son derece hoşlanırdı. Sofrada onu yanına alır, dizine oturtur, yemeğin en iyisini ve en lezzetlisini ona yedirir ve o gelmeden sofraya oturmazdı. Onun hakkında nice rüyalar görüp birçok hadiselere şahit olmuştu. Bir defasında Mekke'de kuraklık ve kıtlık olmuştu. Abdülmuttalip gördüğü bir rüya üzerine Muhammed Aleyhisselam'ın elinden tutup Ebu Kubeys dağına çıkıp Allah'ım bu çocuk hakkı için bize bereketli bir yağmur ile sevindir diyerek dua etti. Duası kabul olundu ve bol yağmur yağdı. O zamanki şairler bu hadiseyi şiirler yazarak dile getirmişlerdir. Abdülmuttalip bir gün Kabe'nin yanında otururken Necranlı bir rahip yanına gelip onunla konuşmaya başlamıştı. Bir ara biz İsmailoğullarından en son gelecek olan peygamberin sıfatlarının kitaplarda yazılı olduğunu okuduk. Burası Mekke, onun doğum yeridir. Sıfatları şöyle şöyledir diyerek birer birer saymaya başladı. Bu sırada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanlarına gelmişti.
Necranlı rahip onu dikkatle seyretmeye başladı. Sonra da yaklaşıp gözlerine, sırtına, ayaklarına baktı ve heyecanla "İşte o, o budur. Bu çocuk senin neslinden midir?" dedi. Abdülmuttalip oğlumdur deyince Necranlı rahip biz kitaplarda okuduğumuza göre onun babasının sağ olmaması lazım dedi. Abdülmuttalip o oğlumun oğludur. Babası daha o doğmadan annesi hamileyken ölmüştü deyince rahip şimdi doğru söyledin dedi. Bunun üzerine Abdülmuttalip oğullarına kardeşimizin oğlu hakkında söylenileni işitin de onu iyi koruyun dedi. Abdülmuttalip vefatı yaklaşınca oğullarını toplayıp Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem yavrum bu amcalarından hangisinin yanında kalmak istersin deyince koşup amcası Ebu Talib'in kucağına oturdu. Onun yanında kalmak istediğini söyledi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dedesi Abdülmuttalip oğlu Ebu Talib'e bıraktı ve ona iyi bakmasını önemli tavsiye etti. Bundan sonra da vefat etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 8 yaşından sonra amcası Ebu Talib'in yanında kalmaya başladı ve onun himayesinde büyüdü. O zaman Mekke'de Ebu Talip de babası Abdülmuttalip gibi Kureyş'in ileri gelenlerinden sevilen, saygı gösterilen ve sözü dinlenilen bir zat idi. O da Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme büyük bir sevgi ve şefkat gösteriyordu. Onu kendi çocuklarından çok sever, yanına almadan uyumaz, bir yere gitmez ve sen çok hayırlısın, çok mübareksin derdi. O elini uzatmadan yemeğe başlamaz, önce onun başlamasını isterdi. Bazen de ona ayrı sofra kurulurdu. Sabahları uyandığında yüzünün pırıl pırıl parladığını, saçlarının taranmış olduğunu görürlerdi. Ebu Talib'in fazla malı yoktu ve ailesi de kalabalıktı. Muhammed Aleyhisselam'ı himayesine aldıktan sonra bolluğa ve berekete kavuştu. Mekke'de vuku bulan kuraklık sebebiyle halk sıkıntıya düştüklerinde Ebu Talip onu Kabe'nin yanına götürüp dua etti. Onun bereketiyle yine bol yağmur yağdı. Kuraklıktan ve kıtlıktan kurtuldular. Ebu Talip bir defasında Şam'a ticaret için giderken Muhammed Aleyhisselam'ı da 9 veya 12 yaşında bulunduğu sırada yanında götürdü. Ticaret kervanı uzun bir yolculuktan sonra Busra'da Hristiyanlara mahsus bir manastırın yakınında konakladı.
Bu manastırda Bahira adında bir rahip kalmaktaydı. Önceden Yahudi alimlerinden iken sonradan Hristiyan olan bu bilgili rahibin yanında elden ele geçerek saklanan bir kitap bulunmakta ve birçok şeyler ondan sorulmaktaydı. Kureyş kervanı daha önce yıllarda buradan defalarca gelip geçmesine rağmen hiç ilgilenmemişti. Her sabah manastırın damına çıkıp kafilelerin geldiği yöne bakarak merakla bir şey beklerdi. Rahip Bahira'ya bu defa bir hal olmuştu ve heyecanla irkilip yerinden fırlamıştı. Çünkü o Kureyş kervanı uzaktan gördüğü sırada kervanın üstünde beyaz bir bulutun da onlarla birlikte akıp geldiğini görmüştü. Bu bulut Muhammed Aleyhisselam'ı gölgelemekteydi. Kervan konaklayınca da Muhammed Aleyhisselam'ın altına oturduğu ağacın dallarının üzerine doğru eğildiğini de görerek iyice heyecanlanmıştı. Hemen bir sofra hazırlatıp acele ile bir de davetçi göndererek Kureyş kervanında bulunanların hepsini yemeğe davet etti. Kureyş kervanında bulunanlar Muhammed Aleyhisselam'ı mallarının yanında beklemek üzere bırakıp Rahip Bahira'nın yanına gittiler. Bahira gelenlere dikkatle bakıp, ey Kureyş topluluğu, içinizden yemeğe gelmeyen var mı diye sorunca, evet bir kişi var dediler. Çünkü Kureyşler geldiği halde bulut duruyordu. Bulut gelmeyince kervanda davete gelmeyen olduğunu anladı. Rahip Bahira ısrarla onun da çağrılmasını isteyince gidip çağırdılar. Gelir gelmez dikkatle ona bakmaya, incelemeye başladı. Yemekten sonra hallerine, işlerine dair birçok sualler sordu. Muhammed Aleyhisselam da cevap verdi. Bahira gördüğü alametlerin ve aldığı cevapların hepsi için ahir zamanda gelecek olan peygamberin sıfatları hakkında bildiklerine tam uyduğunu gördü. Sonra sırtını açıp nübüvvet mührünü de görünce Ebu Talib'e, bu çocuk senin neslinden midir dedi. Ebu Talip oğlum deyince Bahira, kitaplarda bu çocuğun babasının sağ olmayacağı yazılı, o senin oğlun değildir dedi. Bu sefer Ebu Talip, o benim kardeşimin oğludur. Babası ne oldu deyince babası onun doğmasına yakın bir sırada öldü cevabını alan Bahira, doğru söyledin. Annesi ne oldu dedi, o da öldü deyince yine doğru söyledin diyen Bahira, Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine dönüp putlar adına yemin verdi ve soracaklarına cevap ver dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bahira'ya putların ismiyle yemin verme, ben onlardan nefret ederim dedi. Bahira bu sefer Allah adına yemin edip sormaya başladı. Uyur musun dedi. Gözlerim uyur fakat kalbim uyumaz buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bahira daha birçok sual sorup cevap aldı. Sonra Ebu Talib'e bu çocuğun gözlerindeki kırmızılık devamlı mıdır dedi. Ebu Talip evet, hiç kaybolmaz dedi.
Sonra Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem sırtını açmasını rica etti. Ebu Talip arzusunu yerine getir deyince mübarek sırtını açtı. Bahire nübüvvet mührünü görünce kitaplarda okuduğu mühim alametlerden olduğunu anladı. Nübüvvet mührünü öptü, gözlerinden yaş boşandı. Ben şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün dedi. Sonra da ısrarla şöyle dedi. Kardeşinin oğlunu hemen memleketine geri götür. Onu hasetçi Yahudilerden koru. Vallahi Yahudiler bu çocuğu görüp benim fark ettiklerimi onlar da fark ederlerse ona bir zarar vermeye kalkışırlar. Çünkü kardeşinin oğlunda büyük bir hal vardır. Bu peygamberlerin sonuncusu olacak. Bunun getireceği din bütün yeryüzüne yayılacaktır. Sakın bu çocuğu Şam'a götürme. Mübarek bedenine bir zarar verirler. Bunun hakkında çok ahd ve misak olmuştur dedi. Ebu Talip misak nedir dedi. Bahira dedi ki, Allahu Teala bütün peygamberlerden ve en sonda İsa Aleyhisselam'dan ümmetlerine ahir zaman peygamberinin geleceğini bildirmeleri üzerine söz almıştır dedi. Ebu Talip Bahira'nın bu sözleri üzerine Şam'a gitmekten vazgeçti. Mallarını Busra'da ucuz fiyata satıp Mekke'ye geri döndü. Ebu Talip Bahira'dan işittikleri şeylerden sonra Muhammed Aleyhisselam'ı daha da çok sevdi. Ömrü boyunca onu daima korudu ve her işinde ona yardımcı oldu. Her haliyle faziletler ve güzellikler sahibi müstesna bir insan olarak büyümekte olan Muhammed Aleyhisselam 17 yaşına girmişti. Bu sırada Yemen'e ticaret için giden amcası Zübeyir ticaretinin bereketli olması için onu da yanında götürdü. Bu sefer de nice harikulade halleri görüldü. Mekke'ye döndüklerinde onun bu halleri anlatıldı ve Kureyş kabilesi arasında bunun şanı pek yüce olacak diye söylenmeye başladı. Evet dostlar, bugünkü videomuzun da yine sonuna geldik. İnşallah Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem gençliğiyle videolarımızı hazırlamaya devam edip hayatının tamamını ve ondan sonra da Evliyaullah büyük zatların hayatlarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.